Bu anlatacaklarımı dinlerken sadece kulaklarınla değil, içinle dinle. Çünkü bu hikaye birine olmuş bir şey değil. Anadolu'da bir köyde aynı gece, aynı saatte birden fazla insanın yaşadığı ve hala konuşulamayan bir olay bu. Ve eğer bir gün saat tam 03:17'de uykudan aniden uyanırsan bu anlattıklarım size hiç yabancı gelmez. Şimdi duyacaklarınız şehirde yaşanmış bir şey değil. Ne apartman var ne kalabalık. Anadolu'da adı bilinmeyen, haritada zor bulunan küçük bir köyde geçiyor. Öyle bir köy ki geceleri saat 8'den sonra dışarıda kimse kalmaz. Sokak lambası yoktur. Ay varsa aydınlıktır. Yoksa karanlık bile karanlıktır. O gece her şey normaldi. Köyde elektrik erkenden kesilmişti. Kimse yadırgamadı. Sobaya odun atıldı. Kapılar sürgülendi. Her evde Allah rahatlık versin denildi, yatıldı. Saat kaçtı biliyor musunuz? 03:17. Köyün 3 ayrı evinde aynı anda insanlar gözlerini açtı. Birinci evde yaşlı bir adam vardı. Hayatında çok şey görmüş, korkuyla işi kalmamış biri. Ama o gece uykudan sıçrayarak uyandı. Sanki biri sobanın yanında duruyordu ama ses yoktu, gölge yoktu. Sadece soğuk vardı. Sobanın külü hala sıcaktı ama odanın içi kış gecesinden daha soğuktu. Ürpermişti yaşlı adam. Hissettiklerini sadece o biliyordu. İkinci ev köyün yukarı tarafındaydı. Genç bir kadın uyandı. Yorganı üzerinden atamıyordu. Göğsünün üstünde tarif edemediği bir ağırlık vardı. Bağırmak istedim diyor. Sesim çıkmadı. Gözüm kapıya takıldı. Kapı kapalıydı ama içeriye girilmiş gibiydi. Üçüncü evde iki kardeş kalıyordu. Aynı odada uyuyorlardı. İkisi de aynı anda uyandı. Saat 03:17. Konuşmuyorlardı. Çünkü ikisi de aynı şeyi hissetmişti. Evdeki köpek normalde geceleri en ufak seste havlardı. Ama o gece kuyruğunu kıstırmış kapıya bakıyor ama sesi çıkmıyordu. Köyde o gece tek bir hayvan sesi dahi yoktu. Ne köpek, ne horoz, ne de rüzgar esiyordu. Sabah ezanı okunuyor. İnsanlar uyanıyor ama kimse dışarı çıkmıyor. Sanki bir anlaşma varmış gibi. Herkes evinde bekliyor. Gün ağarınca konuşuyorlar. Önce çekinerek, sonra fısıltılarla. Saat soruluyor. 03:17. İşte o an köydeki yaşlılardan biri başını öne eğiyor ve diyor ki demek yine o saat. Meğer bu köyde yıllar önce yine Böyle bir gece yaşanmıştı. Yine aynı saatte. Bir evden kimse sağ çıkamamış, sebep sorulmamış, konuşulmamış ve en korkutucusu üstü kapatılmıştı. O geceden sonra köyde bir kural oluşmuş. 03:17'de uyanırsan kıpırdama, ışık yakma, kapıya bakma ve sakın sakın ismini duyduğunu sanma. Çünkü derler ki o saatte seni uyandıran şey görmeye gelmez, hissetmeye gelir. Bu yüzden köyde hala 03:17'de uyananlar var. Ama kimse anlatmıyor artık. Çünkü bazı şeyler anlatıldıkça tekrar eder. Eğer bir gece uykudan aniden uyanırsan ve evin normalden fazla sessizse saate bakmadan önce bir düşün. Gerçekten yalnız mısın? Paranormal hikayeler devam edecek.